Evet arkadaşlar, 3. bölümü bitirdik ve 4. bölümdeyiz. Büyük final. Final bölümü. Abi sen bunu geçmiştin. Senin elinde kaykay maykay vardı. Tost makinesini açmışsın diyorsanız haklısınız. Çünkü ben video çekerken oyun baştan başladı ama özelliklerim duruyordu. Ben de 3. bölümü açayım belki yerler durur derken oyun yeniden başladı. Ondan sonra tam yeşil anahtar elimde mıknatısa bağlıydı. Sonra benim düştüğüm yerde mıknatıs elimdeydi. Yeşil anahtar da ucundaydı. Baktım yok olmuş. Onu arayınca bulamadım. Oyunu yeniden başlattım. O bitti. Sonraki elde keycard kayboldu. Keycard kaybolduğu için bir daha baştan başlattım. Ve en sonunda bu sefer tekrar baştan başladım. Ve buraya kadar gelebildim. Abi nereye gidiyorsun? Düştüm. Deliğin içine girdim. Biraz daha aşağıya alacaktık ha. Ama oldu lan. İşe yaradı, tost makinesi açıldı değil mi? Tutamadık. Tutturamadık. Abi sonunda ya. Açıldı olması lazım. Açılmış olması lazım. Açıldı olması lazım oğlum. Abi zıplamıyor ki karakter. Malı ya. Hayır. Düşme. Nereye düştü? Şöyle çıkalım. Evet, açılmış. Şimdi hemen buradan gidelim. Normal bir şekilde bitireceğimiz için hemen oynamaya devam ediyorum. Kafamı çarptım, çok kötü. En kötüsü. Oraya kafamızı çarpmamamız gerekiyor. O ikinci katın üstüne çıkacağız. Ve boom. Hızlıca bunu bastığımız için asansör geliyor. Hemen buraya atlayıp bu kattan da buraya düşmemiz lazım. Bunu biraz seri yapmamız lazım. Eğer biraz üstte kaldıysa hemen zıplayarak Mesela şuradan çıkabilmemiz lazım.
Yerin altına nasıl düşüyorum? Eğildim diye yerin altına düşüyorum mesela yani. Yani mesela benim niye böyle şerefsizlikler yapıyor bu oyun bana? Çıldırmalık. Tam olarak çıldırmalık. Zaten 2 gündür bakın. 2 gündür oyun oynuyorum. 2 gündür. Dün 1-2 saat oynadım en az. Yok 2 saat değil de böyle 1,5 saat oynadım. Olmadı. Bugün de bir 26 saat oynadım yine sizi. Tek denemede hemen yaptım. Of. Hemen gideceğiz. Şuralara atlayacağız. Buna vuracağız. Edeceğiz bunu. Eğer ben oraya zıplayamazsam. Öldük. Mal öldüm. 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 Bir kere zıplayarak orayı dım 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 yaptırırsak çok güzel olacak. Ay niye dım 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 diye ya. Dım üstüne çıkar mı? Çıkamadık. Hemen şuradan çıkalım. Oo, böyle taktikleri iyi. Abi yapmam lazım. Hadi hadi hadi. Bu sefer oraya çıkacağız. Boş boş hareketler yapmayacağım. Sadece en üste çıkmasını bekleyeceğim. Geçenlerde de işte oradan düştük. Niye kimse bulamaz? Bekleyin. Abi! Bir metreden düştüm oraya ve öldüm. Tam başlatmışken hem de. Bu sefer bir metreden düşüp yine öldük zannettim ama bir şey olmadı. Hareket bile etmeyeceğim abi. Hareket. Bir tane bile hareket etmeyeceğim yani. Çok uğraşıyorum ya bir tane şey için. Sen de geldim burada zıpladım zıpladım bir anda. Direkt buraya zıpladım. Bakmak olmaz. Yani bu aradan düşme gibi bir sıkıntı olsaydı. Ben onu bir seviyordum şu anda. Evet, şimdi buraya geldik. Bakın. Tık tık yapıp. Allah! Kendisini biz alalım havadan şemsiyenin.
Ya da ikili zıplama niye çalışmadı ki? Evet, bir tane şemsiyeyi hemen alalım. Artık hemen gidelim gidelim gidelim. Ana, şuraylardan gidiyorduk sanki. Yok. Tost makinesinden zıplayıp hemen ateşi alacağım. Bunu alırım ya. Takip ettiğim YouTuber'lar bile salak salak skibidi tuvalet videoları atmaya başladı. Anlamıyorum yani. İnsan niye izliyorsa, salak mı ne ya? Adamlar bırışçıklı diyor. Bunlar da izlemiyor ama bunu. Sen Patuka'yı izleriz de yani böyle şey yapanlar izliyor, bir değişik yani. Ay ne açınca hepsini direkt adam aklıma geliyor bana. Bunun kulaklarını kapattıracağız, sonra ayaklarına sıkacağız. Ki kulağını kapatmışken ayağına şey yapıp ayakta kalmaz. Evet, hemen kulaklarını kapatıp gitmemiz lazım. Hızlıca ayağına bir tane vurmamız lazım. Sonra da hemen gidip ikinci ayağını da vurmamız lazım. Hemen şuraya çık. Abicim ya, mal ya, mal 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 mal. Tamam, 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 hızlı, hızlı, hızlı. Allah'ım yarabbim. Kapat bunun ayağını. Hadi, hadi, hadi. Bakın şimdi kulağını kapadığı için ayağını görünce yere düşecek. Hemen şurayı da vuralım. Tamam. Üzerinin üstüne çöktü. Evet, işte bu. Tam aradığımızdan. Hadi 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 hadi. Şimdi gidip oraya açmamız lazım o eve. Tost makinesinden zıplayıp. Hadi hadi hadi, tost makinesine, tost makinesine. Bunun alt üstündeki.
Buraya gireceğiz ve Hello Neighbor'ın beyninin içine gibi bir şey göreceğiz. Uçağın bu sallandığı için düşmekte sıkıntı yaşayabiliriz. Hem de çok büyük sıkıntı. Abi hadi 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 hadi. Kapıyı açtığımız anda bitiyor bölüm. Ay işte bu kapıyı açtım ve hemen bitti. Şimdi burada bir şey var. Swimming yazıyor ama işte bu missing aslında. Kayıp yani. Ama swimming yazıyor. Bu çocuk, bunlara Hello Neighbor'ın 4 kişilik bir ailesi var. Ben şimdi anlatayım. Karısı ölüyor bugün. Kardeşi deliriyor, erkek kardeşi. Kız kardeşini öldürüyor galiba. Kız kardeşini öldürdükten sonra Hello Neighbor da gidiyor. Kardeşini bodruma kilitliyor. Bizim gölge de Hello Neighbor'a üzülüyor. Çocuğunu bodruma kilitliyor. Sonra çocuğu da orada ölüyor. Sadece bu kalıyor. Bakın gölge onu izliyor orada. O da orada swimming yazmış. Ağlıyor Hello Neighbor. Hello Neighbor'ın aslında acı bir hayat hikayesi var yani. Şimdi ışığı biraz arttıralım. O bitiyor yani. Aha, geldik bu bölüme. Gölge boss'u bölümü. Biraz kısalım. Oyunun en zor bölümlerinden biri. Yani final bölümünün en zorlarından. Şu an final bölümündeyiz. Büyük Hello Neighbor, gölge, sonra da oyunun finali. Bakıvereceğim diye. Oradan çıkıyor. Kapısını çıksam. Çocuk kaçıyor hemen. Gördüğünüz gibi gölge boss'u orada. Ne avradım, biz nereye attık? Bakın canavar gölge. Mavi gözlü büyük gölge. Hemen çocuk. Çocuğun önünde yok işte. Bu niye böyle oldu anlamadım. Koş çocuk koş. Böyle bir şey.
Hemen şurada duruyoruz. Çocuk, sen beni niye ittiriyorsun tekmeyle? Mal mısın ya? Sen var ya, siktir git öl ya. O beni tekmeyle önünden attı, sonra öldüm vallahi ya. Çık lan. Gel lan şuraya. Gel. Otur. Sonra biz büyüyoruz. Kalk lan. Bum. Sabah zıplama yapacağız. O köşeden geldi. Sonra tam olarak şurada duracak. Şurada bak. Şurada dedik. Bak burada diyor. Yere düştüm. Çocuk geliyorum, dur. Aa! Gidiyoruz hemen. Buradan ilerliyoruz yavaş yavaş. Sonra buradan buraya çıkıyoruz. Buradan da buraya gelip çocuk hemen burada duracak. Evet, şimdi şuraya gelelim. Bayağı canavar gibi bir şey oldu. Bayağı bir büyüdük. Dur bir. Kapıyı. Aslında o çocuk bizim küçüklüğümüz. Biz eskiden o çocuktuk küçükken. Bir ve ikinci bölümde bildiğiniz gibi biz o çocuk karakterini oynuyoruz. Tam şurada duracak. Nokta bak. Gördünüz mü? Tam nokta isabet. Ve bize tekrar sonra o çocuğu neden öldürmek istediğini görüyoruz. Beynin içine giriyoruz bakın. Bir anda böyle geçiyoruz ve oyunun finalindeyiz. 15 dakikada bu bölümü bitir. Sol tarafa bakalım. Ev var. Bir kapı bu tarafta. Bir insan bak bizi gördü. Bizi gördü mü insan? İnsan bakın bizi gördü. Bizi muzlu aldı. Sonra geri arkasına döndü. Burada hiçbir kapı yok. Hello Neighbor bu kapıyı sol taraf, sağ taraftan başlayalım. Hello Neighbor burada. Bizi gördü, sevindi. Arkasında bir dolap. Kapıyı bu taraftan kilitliyor.
Gölge de burada. Kapıyı aç diyor. Hadi gideceğiz diyor. Ama Hello Neighbor kendini oraya kilitlemiş, yaptıklarına üstünlüğünde hala Hello Neighbor. Burada da gördüğünüz gibi exit yazan bir kapı. Yani gölge aslında Hello Neighbor'la çıkmak istiyor. Ama Hello Neighbor kendi yaptıklarına dayanamayıp kendini odaya kilitliyor. Sonra da oyun bitiyor. Exit kapısı. Yani Hello Neighbor'ın hayat hikayesi biraz üzücü yani. Yani çocuk karısı ölüyor. Ondan sonra çocuk, erkek çocuğu deliye dönüşüyor, kızını öldürüyor. Ve çocuğunu bodruma kilitliyor. Acıklı bir hikayesi var. Acılı. Acı bir hikayesi var. Yazık yani Hello Neighbor'a. Ve oyunu bitiriyoruz. Gözlerimizi açıyoruz. Bir bakıyoruz. Wilson'un evine bakıyoruz. Daha inşaatta bir şey. Ev. Ev inşaatta aslında. Biz yatağa yattığımızda bir rüya gördük. Ve bunlarla karşılaştık. Yani bütün maceramız 3. bölümden. 3. bölümden bu eve taşınıp uyumaya başladığımız andan beri hepsi bir rüyaydı. Belki de gölge gerçek. Niye belki de gölge gerçektir dediğimi size azıcık açıklamam için oyunu tekrar başlamak istiyorum. Yine bir yol. Evet. Bu arada. Ve kadar yavaş yavaş evimize taşıyoruz. Wilson rüya artık. Çocukken evet gerçek görmüş olabilir ama bizim için artık bir rüya. Ve arkadaşlar oyunu burada bitiriyoruz. Hello Neighbor final. Final bölümü. Dördüncü bölüm nasıl bitirilir? Dev Wilson ve gölge boss'u nasıl bitirilir? Ve Boss Wilson yok. Dev Wilson ve gölge boss'u nasıl bitirilir? Bu videoda bunu gösterdim. Ve Oyun tekrardan bitti. Ne kadar. Speedrun'ını bile yaptık lan bu oyunun 55 dakikada. Gidip izleyeceğim lan şimdi. 55 dakikada oyunu bitirdik. Prime dönemlerdeki. Evet arkadaşlar, video bu kadar da. Abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye. Hello Neighbor'ı oynadığım Prime dönem yani.